Adam uzatıyo bi bam bam ya. Yoluna çıkıyor bak bir Lamborghini. Adamın exhibitine bi sansasyon. Gelir bir gecede olur Sunshine City. Adam uzatıyo bam bam ya. Yoluna çıkıyor bak bir Lamborghini. Adamın exhibitine bi sansasyon. Gelir bir gecede olur Sunshine City. Atlanta hadi da bro Casa Monata. Muro Kenedy şahidim denedim fiyaka. Bir azılı slow birazına bachata. Silahım katana yok aga laf atan. Sürekli temas seni sürekli arz talebi. Adamı boğar ama gene sarar yine bir. Biraz daha tehdit eden business caution ya da commotion. Atlanta potion mothafuckotion. Sakın sakin olma dedim hedefim Atlanta. Söylenen hep atmanta. Yenen adam o, genel adı o yine yeni adım at hadi. Hadi elimi tut hadi yanıma gel. Enemy seninle bir olamazsın hadi bebek. Yeter adamım bir kere bir uzak aga bir yeter aga. Aga bir gibi takılıyorum ne tahtı baba ya. Adam uzatıyo bam bam ya. Yoluna çıkıyor bak bir Lamborghini. Adamın exhibitine bi sansasyon. Gelir bir gecede olur Sunshine City. Adam uzatıyo bam bam ya. Ya. Olur Sunshine City. Sun, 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 olur Sunshine Sun, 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 Sunshine City. Sunshine City. Sun, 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 Sunshine City.